Herkese selam. Bugün size Hairens markasının altı parçadan oluşan saç şekillendirme setini uygulamalı olarak göstereceğim. Uygulamaya başlamadan önce size önemli noktalardan bahsetmek istiyorum. Bir tane ana gövdemiz var arkadaşlar ve bu ana gövdeye altı tane başlık da bu şekilde yerleştiriliyor. Size bir tane örnek olarak göstermek istiyorum. Şurada e, gördüğünüz gibi bir ok işareti var ve bu hepsinde var. Bunu e, kilidi açık yönde olan yere bu şekilde getiriyorsunuz ve ana gövdedeki şu mandalı bu şekilde çevirerek kilitli kısma getiriyorsunuz. Ve ondan sonra tuşlara basıp işleme başlayabilirsiniz. Makinemizin ana gövdesinde üç tane tuş var. Bunlardan birisi açma kapama, diğerleri ise ısıyı düşürme, ısıyı yükseltme tuşlarıdır. İlk olarak afro dalgası dediğimiz maşa ile saçımın ön kısımlarını şekillendirdim ve sonuç gerçekten mükemmel. altı adet başlığımız olduğundan dolayı saçımı topluyorum ve bölge bölge ayırıyorum. Şimdi vak maşası ile devam ediyorum. Vak maşasını fazla bekletmenize gerek yok. Çünkü zaten doğal sonuçlar elde ediyorsunuz. Saçımda bıraktığı etkiye bayıldım. Bakar mısınız şuna? Doğal dalgalar oldu. Saçımın diğer tarafına düzleştirici başlığını uyguladım. Düşük ayarda tutmama rağmen sonuç efsane. Düzleştirdiğim bölgeden şimdi dördüncü başlık olan büyük su dalgası başlığı maşası ile geçtim. Gerçekten sonuç harika. Saçımın arka kısmına su dalgasından bir küçük olan diğer maşayı uyguluyorum. Bunu biraz daha bekleteceğim. Çünkü biraz belirgin sonuç elde etsin istiyorum. Maşalar gerçekten kuaför kıvamında harika sonuçlar veriyor. Bu saç şekillendirme setini neden çok sevdim? Çünkü farklı dalgalar elde etmek için farklı farklı ürün almıyorsunuz. Sanki hepsi bir arada toplanmış gibi. Sadece başlıkları farklı. Ana gövdemiz hep aynı. Benim için bu set hem çok konforlu hem de kolay kullanım. E, tüm başlıklar bir araya toplanmış. Daha ne olsun?